Güzün gelmesiyle kaliteli fiskiyelerimi bir düzende yerleştiriyorum. Halk evi için gerekli ürünlerin yanında bol kızılcık tohumu alıyorum. Koca bir günü yiyen çapalama ve ekim işinin ardından uykuya dalıp ertesi gün Willie'nin bana olan takıntısından vazgeçtiğimi umarak sahile balık tutmaya gidiyorum. Bir gözüm oltamda, bir gözüm Willie'de ve saatin 17 olması ile dükkanından çıkarak hemen arkama yanaşmak istediği sırada bir gözüm arkada olduğundan kolaylıkla sıyrılıyorum. Emily Chuan'a hediyesini takdim edeceğim ancak onu bir türlü bulamıyorum. Stalk radarımı açtığımda tüm kadınlarla birlikte markette olduğunu görüyorum. Aman ya Rabbim, hepsi bir araya toplanmış aerobik günü yapıyor. Ulan zaten şunca zamandır şu evrendeyim. Bir iki yerlisi hariç kimsenin köylü gibi yaşadığını görmedim. Kimi güzellik peşinde, kimi macera, kimi uzaklara gitme sevdasında, kimisi ise alkolik. Lan şu evrende ekininde sabanında olan bir Allah'ın kulu yok mu? Şimdi de aerobik çıktı başımıza. Emily'ye hediyesini verip köyün tek amelesi olarak tarlama geri dönüyorum. Parayı bulmam ile insanlarla daha iyi ilişki kasabileceğim bir yöntem keşfediyorum. Akşam bara gelenlere içki ısmarlamak ve konuşmak gündelik sağa sola koşturmaktan beni kurtarıyordu. 12. güzün sabahı kalktığımda şu fiskiyelerin otomatik sulaması kadar insanı rahatlatan bir şey yok. Büyük bir amelelikten kurtardı beni bu fiskiyeler. Bugün işportacı satıcımız gelecek. Bu satıcı tam bir kara borsacı. Bir kuruşluk şeyi 50 kuruştan satıyor. Ancak halk evini onarmada bazı kolaylaştırıcı ürünler sattığından elimiz mahkum, paraları buna bayılıyorum. 13. gün Emily'mi görmeye giderken Haley açamadığı kavanoz için benden yardım istiyor. Gücüm karşısında etkilenip kalpçikler gönderse de benim gözüm Emily Chuan'da. Sonunda Marna yaptığım yalakalıklar meyvesini veriyor ve Mature abla odasını bana açıyor. İçeri girip Lewis'in donunu alıyorum. Ancak tabii ki de kendisini teslim etmek için değil. Ne de olsa ileride şantaj malzemesi olarak kullanabileceğim kullanışlı bir aparat bu don. Emily Chuan'ı gördüğümde yaralı bir kuşu sahiplendiğini görüyorum. Altın gibi kalbi var bu kızın yahu deyip ağzım kulaklarımda ayrılıyorum yanından. 16. günde bir festival düzenleniyor. Festivalde kazandığım ödül puanı ile satıcı abiden birçok şey alabileceğimi görüyorum. Pro bir balıkçı olarak tüm ödülleri toplamanın ardından bazı ürünlerimi sergilemek üzere sergiye koyuyorum. El emeği, göz nuru ürünlerim ile sadece 4. oluyorum. Çok da fifi lan yarışmanız diyerek tüm ürünlerimi alıp festival alanını terk ediyorum. Balıkçılık işine devam edeyim diye içimden geçirdiğim sırada yine Willie'yi görecek olmam beni ürkütse de lazım olan şey var. O da yem. Yemi de satan kişi Willie. Elim mahkum dükkanına gidiyorum. Hoş geldin deyip beni kapıda karşılıyor. Yardımcı olman gereken bir şey var deyip dükkanın kapısını aralayarak beni içeri davet ediyor. Ne oluyor lan diye triplere girdiğim sırada sanırım direkt göstermem gerek deyip içeriye doğru tekrar beni davet ediyor. Sıkı bir nefes al dediğinde korkak adımlarla içeri adımımı atıp gözlerimi kapatıyorum. Açtığımda her yeri yengeçlerin bastığını görüyorum. Lan ne oluyor demeye kalmadan içeri Gaz Aga giriyor. Oh oh, Gus yengeçlerin hepsini satın alarak dükkanı terk ediyor ve ben de onu takip ederek dükkandan kaçıyorum. 18. güzde markete gitmem gerekiyor. Sabahın 9 olması ile markete gitmek istediğim sırada birden kendimi Abigail'ın odasında buluyorum. Ne oluyor oğlum? Birden gizlice girdiğimden korktuğumdan bahsediyor. Tamam, ben bir stalker'ım. Köyün yerlisiyle ilişkilerimi geliştireceğim diye yapmadığım maskaralık kalmadı. Ancak ben dükkana girmek istediğimde birden bu odadaydım. Ben insanların odasına ışınlanan bir sapık değilim kardeşim diye triplere girsem de Abigail sonrasında beni oynadığı video oyununa davet ediyor. Milleti stalklayıp şiplemekten market alışverişinde bile mahrem odalarına ışınlanır oldum. Pro bir gamer olarak tabii ki de başarılı olmasına yardımcı oldum. Sonrasında halk evi onarımında lazım olan bazı ürünlerin tohumlarını alarak oradan koşarak uzaklaştım. Çünkü bu istemsiz ışınlanma olayı market sahibi babasını sinir edebilirdi. Caroline'dan bir mail. Bal kabağı istiyor. Biz de burada yavaş yavaş tekelleşeceğiz kardeşim. Ne de olsa işinde gücünde tek bir kişi var, o da benim. Herkes bana muhtaç olacak, herkes bana tapacak, herkes benden çare isteyecek. Kölem yapacağım hepinizin. Hepinizin paralarını sonuna kadar alacağım diyorum ama önce yapılması gereken bazı şeyler var. Emily'yi görmek için evine geliyorum. Ancak zorbacı kardeşi Haley yine bizi ıyıklıyor. Sen ne anlarsın be yemekten süslü maymun deyip Emily ile günlük sohbet sonrası tarlada bitmeyen işlere devam ediyorum. Lan gün geçtikçe daha da boktan bir hal alıyor bu çiftlik. Yardımcı olabilecek kimsecikler gelmez mi diye içimden düşünceler ile ağaçları kesip otları yolmalı bir günün ardından kimlerle ne ilişkilerim var diye baktığımda Willie'yi hala en tepede görüyorum. Onun balıkçı tekelini elinden alıp ızdıraplar içinde toprağa gömecek hayaller ile çıktığım bu yolda yoksa ben onun karısı mı olacaktım? Güz mevsiminin sonlarına yaklaştığımda odaklandığım halk evimin ihtiyaçları yavaş yavaş karşılanıyordu. Sahilin sağında bulunan köprü 300 odunla da onarılabiliyordu. Ancak günlük sağa sola koşuşturma işi o kadar vakit harcıyordu ki bu olayı çoktan unutmuştum. Hatırlamam ile köprüyü onarıyorum. Köprünün onarılması ile artık Willie'den uzakta rahatlıkla balıkçılık yapabilecektim. Yani umarım öyle olur. Ayrıca madende derinlere indikçe zorlayıcı yaratıklar ile mücadele başlamıştı. Loncadan kallavi fiyat karşılığında aldığım silahlar ile bu yaratıklarla mücadelemiz daha da kolay hale getirdim. Ayrıca madenin derinliklerine indikçe müzeye de birçok bağışta bulunabildim. Güz mevsiminin sona yaklaşması ile birlikte çiftlikte işlere yetişemediğimi fark ettim. 100 altına koyduğum bu kulübeler ile çiftliğimde köle çalıştırabileceğimi öğrendim. Hemen 4 adet köle siparişi verdim. Köleler çiftlikte çalışmaya başlaya dursun. Ben de madenin derinliklerine doğru yolculuğuma başlayayım. Hayaletiydi, ateşiydi, bokuydu, püsürüydü derken düşmanların arasında 100. kata geliyorum.
100. katta bulunan sandıkta yıldız kaydı adı verilen eşyayı ilk defa buluyorum. Ve bunu yemem ile enerjimin maksimum seviyesi yükseliyor. Enerjinin maksimum seviyesi yükselmesi ne demek? Gün içerisinde daha fazla amelelik yapmak demek. Köleler görevinin başında canla başla çalışıyor. Çalışın ulan köleler. Gönül işlerimi yapmak üzere yola koyuluyorum. Kasabaya doğru yol aldığım sırada garip bir gölge görüyorum. Irz düşmanı Willy mi lan bu diye düşünüp ayak izlerini takip ettiğimde çalıların arasında bittiğini fark ediyorum. Çalılara kılıcımı sallamam ile gizemli bir gölge çalıların içinden fırlayıveriyor ve ardından elindeki büyüteci veriyor. Kimdir necidir şimdilik belli değil. Bunshin no Jutsu yaparak kopyasını bırakıp koşarak kaçıveriyor. Günler günleri kovalıyor. Rutin işlerin arasında kölelerden biri ağam bize ahır gerek, silo gerek diyerek ortaya bir fikir atıyor. Gerek de bunlar parayı tırtıkladığından mıdır nedir? Bir türlü para birikmiyor. Bir şekilde ahır parasını biriktirip Robin'e veriyorum. Köleler iyiydi, hoştu. Ama bazı sorunları vardı. Hepsi geceleri benimle uyumak istiyordu. Sapık mısınız oğlum siz? Samandan yatağınızda uyusanıza desem de günün sonunda çiftliğime emek veriyorlardı. Kıramıyordum. Köleler işleri çevire dursun. Ben gönül işlerine yoğunlaşmaya karar verdim. O bildiğin sürekli gülümseyen sıcak yüz ifadesiyle kapıyı açtı. Sana özel bir şey göstermek istiyorum dedi. Ve ben hatalı kararlar zincirinin belki de son halkasını işte bu odaya adımımı atmakla attım. İçeri girdim. Işıklar söndü. Bir anda etrafımda kozmik dans eden kuş tüyleri, geometrik şekilli auralar ve bilinçli gibi bakan kristaller belirmeye başladı. Emily sanki ruhunu Bali'ye yatırmış, faiziyle geri almış gibi dans etmeye başladı. Eller havaya, gözler arkaya devrilmiş, deli gibi havada süzülüyor. Bense kapıda şaşkın ama altında korku yatan gözlerle onu izliyorum. Willy'den sonra ikinci travmam bu muydu? Bunca ametist taşı bir deli uğruna mı harcanmıştı? Gösteri bitince gözlerindeki o uçmuş ifadeyle bana döndü. Nasıldı dedi. Ne diyeyim? Güzeldi dedim. Çünkü sen kafayı yemiş bir psikopatsın demek ayıp olurdu. Sonra da kimseye bahsetme. Bu sadece sana özel dedi. Anlatırsam kesin bana tüm kasaba lan o kız deliydi zaten ona mı kaptırdın gönlünü diye geçecekti benimle. Ben kapıdan çıkarken Emily hala mutlu görünüyordu. Ya gerçekten çok pozitif biri ya da çok iyi kafayı bulmuştu. Olanları unutmak için balık avına ve sonrasında yine madene attım kendimi. Travmalarımı atlatmanın en iyi yolu buydu. Madende sonunda 120. kata vardım. Sandığın içinden bir kuru kafa anahtarı çıktı. Çiftliğe döndüğümde görüyorum ki köleler harikalar yaratmış. Mayonez yapma makinesinden fıçılara derken basit bir çiftlikten yavaş yavaş üretim merkezine döndük. Bir sabah müze müdürü kapıya dayandı. Yaptığım bağışlar sayesinde altın kürek ödülünü almaya layık görülmüşüz. Bu iş de kofti çıktı. Yok mu lan bana gerçekten bir ödül diye içimden geçirirken birden o cümleler ağzından döküldü. 100 yıldır müzenin kasasında duran paslı bir anahtarı çıkartıp bana verdi. Kesin gizli bir yerleri açıyordu.
Sonunda yaptığım şeylere değen bir iş. 11. kışın akşamında şunu fark ettim. Artık hayatıma ya takıntılı sapığım Willy ile ya da gizli gizli barış çubuğu tüttürdüğünden şüphelendiğim Emily ile devam edecektim. Willy neredeyse her gün posta kutumda paylaştığı balık tarifi ile beni taciz ediyordu. Ya Emily? Emily bambaşka bir vaka. Bu evren, bu hayat ölmüş bir ihtiyarın mektubunu okumamla beni buraya getirdi. Her bir kapıyı araladığımda acaba bugün kimin odasına ışınlanmak durumunda kalacağım? Ya da her sabah uyandığımda bugün balık mı yakalasam yoksa madende hayalet mi peşlesem diye sorular sorduğum bu dünyada şimdi dönülmez bir yoldayım. Artık geri dönmenin ya da başka bir kasaba yerlisine sulanmanın anlamı yok. Sonunda Emily ile evlenmeye karar verdim. Kalan ömrümü onun dumanlı kafasının içinde çalan melodiler ile dans edişini seyretmek ve sabah 5'te ben bu sabah içsel ejderhamla konuştum diye başlayan cümleleri anlamaya çalışmakla geçireceğim. Belki de Emily'ydi doğru olan. Her şeye rağmen bu evrende hunharca sırıtarak mutlu kalmayı başarabiliyordu. Kışın kalan günlerinde halk evinin restore işleri ve köleler ile çiftlik işleriyle uğraşmanın ardından baharın 4. gününde o kaçınılmaz son geliyor. Yaşlı bir gemiciden aldığım tılsımı Emily'ye vererek evlenme teklif ediyorum. Ağzı kulaklarında kabul etti. Her şeyi bana bırak. 3 gün içinde törenimiz hazır deyip beni öpücüklerle uğurluyor. Son bir macera diyerek otobüs ile çölde bulunan mağaraya gidiyorum. İskelet anahtarı kullanarak burada bulunan yaratıklar ile savaşmanın ardında baharın 7. günündeyiz. Lewis sanki kasaba ve sakinlerinden bahsederken gizli bir tarikat mensuplarıymış gibi konuşuyor. Bu evlilik ile kasabalının ya da tarikatının bir mensubu olduğumu ilan etmişti. Her evlilikte olduğu gibi buradaki bu absürt evlilik ile bundan sonraki hayatın daha farklı olacağı kesindi. Bundan sonra hayatım her sabah kafası gökkuşağında yüzen bir kadın ve gizli bir kasaba tarikatının damadı olmakla geçecekti. Ve nedense bu bana mantıklı gelmişti.